Geçtiğimiz haftalarda T V yüzde yayınlanan Deniz Akkaya ile Biz Bize programının konuğuydum. İçilebilir kolajenlerle ilgili ve hayalet dolguyla konuştuk. Bununla ilgili sorularınız varsa videoyu izledikten sonra bana yorumlarda sorabilirsiniz. Sevgiyle kalın, iyi seyirler.
Evet efendim, astrolog Sezen Tatlı az sonra bizlerle birlikte olacak. Bu hafta kim aşkı bulacakmış? Çok heyecan <laughs> içindeyim. Bu arada böyle söylüyorum söylüyorum hocam, aslanlar derse Sezen Hanım vallahi bana da bu arada öyle mi? O zaman ben gidiyorum. Ee, Boracığım görüşürüz, saygılar. Ben aşkı... <laughs> Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Şimdi efendim e, Yusuf Hocam, siz komşusunuz, çok değerli meslektaşlarınıza yakınsınız ama benim Bora benim çok sevdiğim bir dostumun da komşusu, ben oradan tanıyorum.
Evet.
Ee, uzun uzun aslında ben çok meraklı olduğum için bu konulara biraz da sohbet ettik ve e, hepimiz aynı fikirdeyiz galiba. Artık kesmek, biçmek çok ekstrem durumlar olmadığı sürece haricinde yok.
Yok. Haricinde yok. Yani esasında son nokta gibi bir şey artık. Cerrahi yavaş yavaş dünyada da oraya doğru gidiyor. İşte Bora'nın da kendisi zaten çok değerli bir plastik cerrah arkadaşımız. Yani bu işin hem e, ameliyatsız hem de ameliyatlı tarafında e, çok iyi bilen bir meslektaşım. Ayrıyeten de komşum. Çok da seviyorum kendisini. Geldiği için de çok e, keyifliyim. Bugün e, bize e, kendi bir uygulamam var.
Hı hı.
Hayalet dolgu uygulaması.
Evet.
Öncelikle e,
Kendine de galiba yap, değil mi?
Kendime de yapıyorum.
kendine de yapmışsın.
Evet, aynen. Var
Öncelikle bu
Hiç belli değil.
bende de.
Harika.
nedir?
Teşekkürler, sağ olun.
Oradan bir başlayalım.
Hayalet dolgu şöyle, şimdi trendler değişti ee, ve daha doğal olarak e, dolgu uygulamaları hastalar talep ediyorlar. Biz de bir tüp dolguyu yüzün gereken bölgelerine küçük küçük miktarda enjekte ediyoruz. İşte bu hayalet dolgu. Kişi bu dolgu uygulamasından sonra çok ciddi bir dolgu e, verdiği hacim değişikliği olmuyor. Ama selfie'lerde daha iyi çıkıyor, fotoğraflarda daha iyi çıkıyor. İnsanlar bir şeyler yap, yani bir iyi gözüküyorsun.
Selfie'lerde daha iyi, daha iyi çıkıyor.
Selfie'lerde daha iyi çıkıyor. <laughs>
Önemli bir konu. <laughs>
Direkt şey yaptık hemen, buraya odaklandık. Ee, ve insanlar anlamıyorlar, yani eşleri anlamıyor, işte ne bileyim e, arkadaşları, akrabaları, komşuları.
Bu da önemli bir konu.
Ama sende bir değişiklik var diyor. İşte çok mu iyi uyudun, iyi mi besleniyorsun? Çünkü o yaşla beraber bizim kolajenimiz azalıyor. E, dokularımızda bir e, hacim kaybı oluyor. Yer çekimine bağlı bir aşağı yer değişikliği. İşte biz o küçük yer değişikliklerini bu e, hayalet dolguyla tamamlamaya çalışıyoruz.
Tabii herhalde bu öncelikle şunu da söylemek lazım. E, herkes için yeterli olmayabilir değil mi Bora?
Evet, yani yaşı atıyorum elli, elli beş ya da daha e, ileri olanlarda gerçekten çok fazla dolgu ihtiyacı varsa kişinin, evet hayalet dolgu çok yeterli değil. Bizim yaş grubumuz genelde işte yirmi beş yaşından sonra yirmi beş,
Tamam, bu önemli.
Evet.
otuz, otuz beş yaş arasında küçük e, hacim kayıpları olan, yavaş yavaş yaşlanma ve yer çekiminin etkileri o kişilerde belirlen insanlar daha bizim hedef grubumuzda.
Daha çok koruyucu da diyebilir miyiz?
Koruyucu da diyebiliriz aslında.
Hem koruma hem de düşük volümle daha böyle etkin bir sonuç sunma e, durumu var.
Kesinlikle, böylece hem maliyet de düşmüş oluyor.
Peki
Çok fazla her yere aslında uygulayabiliriz.
hangi bölgelere uyguluyorsun Bora?
Dudakta uygulayabiliriz. İşte elmacık kemikleri, nazolabial bölge olabilir.
Çok güzel.
Ee, o işte temporal bölge. Özellikle şuralar şu anda çok popüler biliyorsun, temporal dolgu uygulamaları.
Çok. Onu kimse bilmiyor. Onun mesela o şaka,
Şakak bölgesi çok popüler.
Evet.
o şaka mesela dolgu yapılması konusunda e, ben ilk yapıldığında çok e, hayretler içinde kalmıştım.
Evet.
Yani burası ne alaka dolgu yapılıyor?
Evet.
İnanılmaz bir fark var.
Eder. Çünkü e, hafifçe yüzü şu, şu şekilde e, yana doğru çekiyor.
Evet.
Ya şöyle yandan da kameraya göstereyim. Hani gözde de o açılmayı sağlıyor. Bazen e, botoksla, botulinum toksinle o ifadeyi tam veremeyebiliyoruz. Dolgu yaparak küçük hayalet dolgularla o bölgenin açılması ve yüzün hafif yukarı doğru çekilmesi sağlanabiliyor.
Şimdi mesela e, burada aslında birçok kişiyi mutlu edecek önemli bir ayrıntı var. Hem maddi anlamda da söylüyorum. Şimdi benim e, çok değerli bir dostum, çok değerli bir doktor arkadaşıma gitmişti. İsim vermeyeceğim ikisinin de. Dedi ki senin yüzün e, uygulamak için harika. Hocam ben size bunu söylemiştim.
Hı hı.
E, dolguyla gerçekten yani çünkü çok fazla hatta hatta hiç hattı olmayan bir arkadaşımız.
Hı hı.
Dedi ki e, sana bir seni bir kontrol edelim, muayene edelim. Dedi ki senin otuz tüp dolguya ihtiyacın var.
Kaç? otuz.
Biz bunu size konuşmadık mı?
otuz tüp. Yok, biz bu başka bir şey konuşmuştuk. O on beş falan demişti sen. Bir arkadaşında otuz tüp.
Yok otuz, o, evet otuz, otuz ve böyle deyince bu arada bizim bu kız arkadaşımız tabii biraz eve gitti, psikolojisi bozuldu, benim bu kadar gerçekten ihtiyacım var mı falan filan.
otuz tüp.
Şimdi tabii insanlar hem maddi olarak da hem de biraz tabii ilk defa doktorun karşısına oturuyorlar. Bir tüp gerçekten yeterli olacak mı? Bu çünkü çok önemli bir ayrıntı.
E, bence şöyle, kişi daha önce hiç dolgu yaptırmadıysa ve dolgunun ne olduğunu bilmiyorsa ve dolgudan korkuyorsa zaten ne olursa olsun üç tüp ihtiyacı da olsa zaten biz bir tüple başlıyoruz. Önce bir biz bir tüp yapalım.
Tamam.
Siz bir dolguyu görün. Herhangi bir yan etki oluyor mu? Korktuğunuz gibi ciddi bir şişlik oluyor mu? Eğer e, memnun kalırsanız bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir ay, iki ay, üç ay sonra Gereken miktarda üstüne ekleriz diyoruz. Yani hayalet dolgu da aslında başlamak için iyi oluyor.
Tamam.
Çünkü insanlar kötü örnekleri çok görüyorlar e, Deniz. Yani e, çok kötü yapılmış dudaklar var piyasada, çok kötü yapılmış dolgular ya da dolgu
Gör. Ben sana söyleyeyim mi?
Çok katılıyorum, çok
Çok kötü
komplikasyonları.
katılıyorum.
yapılmış. Bakın bu bir zevk ve tabii e, hocam siz de kabul edeceksiniz. Tabii güzellik anlayışı çok değişiyor ama
Yani doktorun da öngörüsü çok önemli. Neye yakışacağını da zevki çok önemli.
doktorun zevki de önemli.
Herkes aynı şeyi yapmıyoruz sonuçta.
Benim e, yani şuraya yapılan dolgu harika.
Evet, evet.
Bu tabii güzellik anlayışı biraz da görece ama şuraya bu da bu bir eskiden beri şuraya bir dolgu yapma, çok yastık gibi
Hı hı. Hı hı.
O
duruyor.
Evet.
yanlış bir uygulama artık. Hani birazcık insanlıklarda hayalet dolguda da anladığım o. Çok doğal sonuçlar istiyorlar. Yavaş yavaş yüzlerine bazı şeyler otursun istiyorlar.
Hı hı hı.
Ee, o otuz tüp dediğin olay da yani gerçekten de yaz, yazık yani. O insanın da yazık.
Yok olmadı zaten.
Aman aman öyle öyle emellere çıkmasınlar. Bora sen ne düşünüyorsun o kadar yüksek miktarlar için?
Hastaları da tavsiye et. Yok, ben hiç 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 tavsiye etmiyorum.
otuz tüple bir kişi daha çıkar. Ben söyleyeyim.
Ee, yani zaten bir kişinin otuz tüp dolgu ihtiyacı varsa o kişi aslında ameliyat hastasıdır.
<laughs> Ameliyat hastasıdır.
Yüz germe ameliyatı hastasıdır.
Evet.
Boyun germe ameliyatı hastası, yani adayıdır demek daha doğru.
Şimdi şöyle, bu kişinin yaşı ufak, hat yok. Yani çene yok, elmacık kemiği yok,
Elmacık yok.
Hı hı.
burunda da aslında çok düz. Ee, yani aslında tam tersi, yaşı çok ufak.
Küçük, hı, tamam.
Yaşı küçük, evet.
Yani yine de e, çok önerdiğimiz ve çok uyguladığımız bir şey değil.
Zaten kaçtı.
Dünyada bu, dünyada böyle bir trend var. Büyük bir e, dolgu markasının da böyle bir eğitmen hekimi var, biliyorsun sen de.
Hı hı.
Ee, ve bunu daha çok dolgu satılması e, ve daha çok dolgu tüketilmesi amacıyla biraz pompalıyorlar.
Hmm.
Ama tabii ki de e, biz yani bilinçli hekimler olarak e, böyle e, gazlara gelmiyoruz. Kişinin <laughs> ihtiyacı e, neyse onu öneriyoruz ve onun üstüne çıkmıyoruz.
<laughs> Ama çok güzel.
E, çünkü hani gerçekten çok fazla dolgu kötü sonuçla eşdeğer bence.
Bir de şey de var, e, yani buna e, bir insanın yaşam şekli, işi, değil mi? Mizacı, bunların aslında hepsi çok etkili.
Hı hı.
Yani çok büyük hat ben e, mesela, evet, değil mi?
Yaşadığı yer, oturduğu semt.
Bunların hepsi çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani e,
Yaptığı iş, hastalığı var mı? Bakın bunlar daha önceden hangi dolguyu yaptırmış, bunlar falan çok soruyoruz.
dişleri, bence dişleri bile
Tabii. Mesela dudak yapıyorsan diş yapısı çok önemli.
çok.
Arkada tel varsa yapamazsın ya da bir diş öndeyse yapamazsın gibi.
Evet.
Bir de hani genelde şu dolguyla şeyi de karıştırıyorlar ya Deniz. Hani biz de ilk programlarda <laughs> bahsettik botoksu.
Evet.
Bir de bir plastik cerrah gözüyle ben bunu sormak istiyorum.
Evet.
Hani bir e, çok sevdiğim hekim arkadaşım da bunu izleyicilerimize bir anlatsana. Bu hayalet dolguyla botoksun farkı nedir?
Hı hı. Aslında çok çok farklı. Tabii e, bunun konuları yabancı olanlar bunu tabii bilmiyorlar. Ama hakim olanlar zaten dolguyla botoksu. Botoks, botulin toksin, bir bakterinin e, toksini e, sıvı şekilde hazırlanıyor ve uygulanıyor. E, kasları daha yavaş çalışmasını, daha az çalışmasını sağlayan bir e, evet yani kaslara etki ediyor.
Az mimik. Az mimik.
Dolgu ise e, insan vücudunda bulunan hyaluronik asitin e, şeklinde hazırlanmış, dışarıda hazırlanmış e, yine bakteri kökenli e, bir e, yapısal uyumlu bir e, jelimtırak, jöle gibi olan bir madde.
Vücuda uyumlu.
Bir tanesi sıvı, bir tanesi jöle. Bir tanesi su tutuyor ve cilt altına enjekte ediliyor. Orada hacim vermesi sağlanıyor. Botoksa da kaslara uygulanıyor ve kasların daha az kasılıp orada çizgilerin oluşmasını e, engelleyen bir durum. Sadece botoksu zaten hani kırışıklık tedavisi değil, migren tedavisi, terleme tedavisi, e, terlemek.
Bu dönemde de çok moda değil mi? Tam zamanı, terleme tedavisinin tam zamanı.
Evet, evet. Yani gerçekten...
Ben çoğu kişiye öneriyorum yapmasını ve sinir oluyorum gerçekten. Bu hoş, yani şu anlamda söylüyorum. Bakın e, bu söylediğim bazen böyle hemen e, bir türbünlere oynayarak şey konuşması oluyor. İşte e, paramız var da mı yaptı? Yok, parası olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Bu artık medeniyet. Duş almak, deodorant sürmek. Ama bunun dışında eğer böyle kronik, daha önce konuştuk ya, elleri şakır şakır terleyenler var hocam.
Evet. Evet.
Bunu da yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Bunu yaptırsınlar. Bu medeniyet, bu ayıp yani.
Evet. Bir de enteresan bir şey, hani Türkiye'de her şey çok pahalıdır ya, petrol en pahalı bizde o.
<laughs> Ben biraz
Botoks'ta en ucuz ülke biziz.
Ülkeyiz.
Biliyor muydun bunu?
bilmiyorum.
Evet,
En ucuz.
Botoks ama dolgu değil.
botoksun dolgu da ucuz.
Dolguda da ben Almanya, İngiltere fiyatlarını da biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Dolguda da çok uygunuz.
Ee,
Hatta Hollanda'dan dolgu yaptırmaya gelen insanlar var. Üç tane geçen sene bana gelen Covid öncesi insan var.
çok var. Çok var.
Çok pahalı oralarda Deniz.
Evet.
Yani oradaki...
E bir de şeye de güvenmiyorum hocam ben oradaki hocalara. Yani neden daha çok yaptıkça daha çok el alışıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Burada siz böyle bir e, <laughs> ben hani sürüm durumu var. Yani bizim çünkü insanımız seviyor.
Tabii, tabii. Tabii.
E, daha az yaptıkça bence daha az pratik oluyor. Ben korkarım mesela.
Tabii. Ameliyat açısından da öyle. Yani Türk Türkiye'deki plastik cerrahların daha iyi olmasının sebebi daha çok ameliyat yapmaları ve o özellikle asistanlık dönemini e, de ameliyat yaparak geçirmeleri.
Kesinlikle katılıyorum.
Bizim böyle bir avantajımız oluyor. O yüzden mesela biz burun konularında, burun ameliyatlarında e, hani Avrupa'ya göre çok çok daha iyiyiz.
Yüzde yüz katılıyorum.
Sonuçlarımız çok daha iyi.
Kesinlikle bizim cerrahlarımız Avrupa cerrahlarından çok çok iyiler.
Benim e, değerli hocam bu arada hepimizin de üstadı, duayenidir.
Çok çok iyiler.
Yani benim nereden oluyorsa bilmiyorum. Ben hocamı çok <laughs> seviyorum. Ee, değerli hocamız, profesörümüz Onur Erol'un dünyada literatüre girmiş bir burnu var.
Tabii ki de.
Onu da bana uygulamıştı. E, Turkish Delight diye.
Turkish Delight.
E, gerçekten dünyada bizim doktorlarımızın yeri bambaşka.
Evet.
O konuda ben de kalıbımı basıyorum. Sadece burada estetik cerrahlar anlamında da değil. E,
Tabii tabii. Evet, ben kendi branşım adına hani konuşmak istedim.
Ha, birçok yönden, obezite yönünden de diğer cerrahi yönlerden de öyle.
Evet.
Peki bu aşırı terleme olayına geri dönersek hani bir izleyicilerimiz için sormak
evet.
Hı hı.
istiyorum. Hani her uygulaması nasıl, ne kadar sürüyor ya da bir herhangi bir yan etkisi var mı?
Hiçbir yan etkisi yok. Genelde sorulan soru şu: koltuk altında ya da işte el için yaptığımızda e, daha başka bölgelerde aşırı terleme oluyor mu diye. Olmuyor.
Daha
Ayak altı diye konuşmuştuk hocam ama.
Evet, yani üç nokta koltuk altı, avuç içi, ayak altı.
Evet. En çok yaptığımız ama kişi atıyorum enseden terliyorsa, saçlı deriden terliyorsa o bölgede yapılabilir.
Ha, yapılabilir.
Yapılabilir ama sordukları soru şu. Mesela e, elime yaptırdım, başka bölgelerinde daha çok terleme oluyor mu? Bu
Güzel soru bu. Ben de sormuştum.
Evet.
olmuyor. Evet, olmuyor çok net bir şekilde.
Yani şimdi o terin bir noktada bir yerden dışarı çıkması gerekiyor ya.
Çünkü
Evet.
evet, ama zaten vücudun
Ta, akla geliyor.
Evet.
yüzde ikisini oluşturuyor avuç içi.
Akla geliyor o soru. Evet.
Yüzde doksan sekizlik kısmı dağıldığı için o yüzde ikilik terleme hissedilir bir artış olmuyor demek daha doğru olur.
Tamam. Peki kimsenin sormadığı soruyu sorayım. Bence herkes soruyordur bu soruyu. Şimdi koltuk altımızdan botoks olacağız ya.
Evet.
Acıyor mu yapılırken?
Hayır, acımıyor. E, koltuk altında çok fazla sinir sonlanması yok.
Yok. Ha, tamam o zaman.
Dolayısıyla çok ağrılı bir yer değil. Mesela avuç içi biraz daha fazla acır. Çünkü avuçta, yani elimizde e, reseptörlerimiz çok daha fazla, çok daha hassas bir yer. Ama koltuk altı genel olarak e, öyle bir yer olmadığı için uygulamada çok daha e, basit ve ağrısız, acısız oluyor. Zaten öncesinde biraz krem sürüp uyuşturuyoruz.
Hı hı.
Çok e, hissedilir bir ağrı olmuyor.
Olmuyor.
Hı hı.
Peki.
Peki Bora, bir, ben senin bir YouTube'da videonu da izlemiştim. Şu kolajenlerle ilgili çok güzel anlatıyor.
Evet. Evet, evet.
İzledim mi bilmiyorum. Deniz böyle hepsini yan yana koymuş tüm ürünleri. Bunun içinde bu var, bunun içinde bu var. Bunu bu zaman kullanırız falan diye.
Valla biz hocam onu, ben onu karşılıklı e, yukarıda biz bu konuyu konuştuk.
Öneriyor mu?
Bu kolajen mevzusu
Aha.
Evet.
hanımların artık beylerin de çok merak ettiği bir konu. E, yani ben onu özelden komşu kontenjanından <laughs> almıştım bu bilgileri ama gene de herkesin merak ettiği bir konu.
Konuştuk, evet.
Doğru.
Evet, yani kolajen e, tedavisi ve işte kürleri gerçekten etkili. Ben birçok hastama e, feedbackleri özellikle soruyorum. Bana söyleyin, hani atıyorum üç aylık bir kür yaptınız. Nasıl etkiler ya ve yan etkileri aldığını bana mutlaka yazın diyorum. Hani özellikle merak ettiğim ve ilgilendiğim bir konu olduğu için e, ben etkili olduğunu düşünüyorum. Ama kişi eğer e, kolajen kullanmadan önce bize gelip işte mezoterapi gibi bir cildi canlandıracak bir uygulama ya da işte e, altın iğne gibi bir, bir hani bir lazer gibi cilde bir uyarı verip de üstüne kolajen kullanırsa etki çok daha iyi olur. Önce çünkü biz orayı uyaralım, küçük bir e, orada bir faaliyet başlatalım. Siz de kolajen içtiğinizde içilebilir kolajenlerle e, içtikten ve emildikten sonra direkt deriye gitsin ve orada yenilenme başlasın ve yeni kolajen üretilsin. Ama hiçbir şey yaptırmayıp da kolajen kullananlarda da kesinlikle fayda gördüğünü düşünüyorum ben açıkçası. Kendim de hani kullandım.
Efendim kısa bir reklam arasına gitmemiz tamam. gerekiyor. O yüzden hemen hızlıca giriyoruz ve dönüyoruz.
Hakkında astroloji ne diyor? Aşk hayatımızda astrolojinin yerine hangi burçlar birbiriyle çok iyi anlaşır? Bu hafta aşktan yana en şanslı burç hangisi? Kimler ruh eşini bulacak? Astrolog Sezen Tatlı cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Aslı Tarcan Tıp Merkezi'nin sunduğu Biz Bize devam edecek.
Koçak Telia yüzükle ihtişamın sarısı ellerinde. Şimdi özel fiyatıyla e koçak gold nokta com ve tüm Koçak mağazalarında. Koçak seninle güzel.
Artık ciğerlerimiz yanmasın diye yangına müdahale süresini kırk dakikadan on iki dakikaya indirdik. Ormanlarımız nefesimiz. Koruyalım. Tarım ve Orman Bakanlığı.
beş kıta, otuz iki ülkede satılan Mavi Serum'dan Türk halkına özel büyük fırsat. dört adet Urav Mavi Serum ve Derma Roller altı yüz elli T L yerine sadece beş yüz T L. Urav Mavi Serum, urav nokta com nokta t r ve tüm eczanelerde.
Belki bu kadar değil ama Toshiba Klima, inverter teknolojisi ve A plus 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 enerji verimiyle sizi ve doğayı düşünür.
Toshiba, düşünen klima.
Koçak Telia yüzükle ihtişamın sarısı ellerinde. Şimdi özel fiyatıyla e koçak gold nokta com ve tüm Koçak mağazalarında. Koçak seninle güzel.
Aslı Tarcan Tıp Merkezi'nin sunduğu Biz Bize devam ediyor.
Evet, şimdi e, sevgili Bora Özel'e kolajenle ilgili bir soru sormuştuk. E, aklıma takılan son bir soru da ben kendim için sormak istiyorum. Şimdi tabii bu kolajen e, şey değil, ilaç değil.
Kendiniz için.
Değil, hayır.
Yani bir takviye.
Evet, hayvansal bir takviye.
Yani yani bu konuda özellikle hani e, takip ettiğin hastalardan, dönüşlerden e, kullanmasını öneriyorsun.
Hı hı. Ben öneriyorum, evet. Kendim denedim.
Peki nasıl bir değişim görüyorsun? Yani hastanın ciltlerinde nasıl bir değişim görüyorsun?
Daha çok kuruluklar, ilk, ilk hissettikleri çok cilt kurulu olan hastalarda ciltte nemlenme artışı oluyor. Ee, daha e, iyi uyanıyorlar. Uyandıklarında güne daha iyi başlıyorlar. Uyku kaliteleri artıyor. Ee, uzun vadede e, ince kırışıklıklarında açılma oluyor.
Bu çok özür dilerim. Bu e, enjeksiyonla mı yoksa?
Bu
İçilebilir.
Ha, içilebilir için
içilebilir olanlardan
Hı hı.
konuşuyoruz. Tamam.
bahsediyoruz.
İçilebilir için konuş.
Tamam.
İçilebilir kolajenlerden.
Hı hı.
Evet.
Yani en temel şeyleri bu. Cilt kalitelerinde artış, ciltte parlama, gözeneklerde sıkılaşma.
Peki ne kadar süre kullanmalarını öneriyorsun?
üç ay öneriliyor.
üç ay.
Dünya Sağlık Örgütü öneriyor bunu.
Kesecekler mi ondan sonra? Bir ara mı verecekler?
üç ay ara verip sonra üç ay, yani bir yılda işte altı ay kullanma şeklinde Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği bir şey bu. on gram öneriyor günlük doz.
Önerdiği şey.
Hani benim önerim değil, Dünya Sağlık Örgütü. <laughs> Ama ben de denedim, kendimde memnun kaldım.
Boracığım çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar ediyorum, bu dolgu konusu için kendin güzel bir örneksin. Işıl ışıl gözüküyorsun. Erkeklerin de özellikle bu dolgu konusunda hassasiyet gösterip e, temkinli davranması için güzel bir örneksin.
Çok teşekkürler.
Yüzünüzün, yüzün hep böyle ışıl ışıl parlasın. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bora, verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hayalet dolgu uygulaması erkekler için de Deniz'e çok katılıyorum. Güzel bir e, uygulama, e, onu da söyleyeyim.
Müthiş.
Hani ufak tefek dolgu isteyen erkekler açısından e, hayalet dolgu uygulamasını araştırsınlar.
Evet, herkesi bekleriz. <laughs>